Evet arkadaşlar, dört günün yasağının ardından kümesimizi açtık. Döneklerimizi attık havaya. Tabi biri dönek de diğeri kırma. Şu önde giden olması lazım. Hayır be. Pırıltılı için uçuracaktım sözde. Kümesten fırladı çakal. Sen de gel. Oy, inşallah çekmişimdir. Lan arkadaş. Güzel döndü ama kameraya geldiyse inşallah. Bu yavrumuzun babasıydı. Yine kalktı. Elifli olanla onun hemen arkasındaki yaparlar sonlar yapıyor. Biraz da açıya almamız lazım onu. Aslında oradan da alınır da pırıltı verecek adam yok. Ali'cim gelir misin ya? Ali'cim gelir misin? Şu kuşlara pırıltı vereceğim de sen videoyu çek, ben pırıltı vereyim.
Ya Murat uğraşamam, benim belim rahatsız.
Oğlum belin rahatsız değil, telefonu tutacaksın.
Kaldıramıyorum abi.
Telefonu tutacaksın.
Kaldıramıyorum.
Allah belanızı vermesin sizin. Tamam git.
Yani amacım
Tamam git. Sus lan.
Yapamıyoruz ya. Yavruyu attık ama dört gün içinde kümesi biri açmış herhalde. Şu baskanın eşi yok çünkü bir tane. Dişi kayıp. Bıldırcın yumurtasını yatan dişi kuş kaybolmuş. Daha sonradan yavrularımız gelişmiş. Kendilerine gelmişler. Bu aşağıdaki kuşlarımızın yavrusuydu. Dur. Maşallah. Saz gözükmüyor. Bakayım. Yok. Sazsız baskımız var. Burada da bu kızımızın yavrusu var. Bu çirkin de bunun yavrusu. Bunun yüzünden zaten yumurtalar yalan oldu burada. Dönekleri yatırmadı. Yatmayınca yavru da çıkmadı. Bir de bahçemizi değiştireceğiz. Kümeslerin tarafını, bıldırcınların kümesini, yönlerini falan değiştireceğiz. Ondan sonra bakacağız bir de nasıl oluyor diye. Kuşlar, bir de bıldırcınlara bakalım. Yaşıyorlar mı? Oo. Her taraf yumurta kaynıyor. Canlar sıkıldıkça yumurtlamışlar. Yemler sular bitmiş. Onları düzeltmemiz lazım. Doldurmamız lazım.
Kümesi kapatalım. Dişi baskamız kayıp. Büyük ihtimalle ooo, benim yavru da uçmuş. Baba baba baba. Sen nasıl bir uçuyorsun lan? Şşş. Bıcırık. Büyük ihtimalle patron açtı kümesi. Açtıktan sonra kuş ya bir yere gitti ya kedi kaptı. Bir yere gitme ihtimali çok az. Fazla uçmuyordu zaten. En fazla dama gidiyordu. İnşallah başka bir şey olmuştur da kuş geri gelir. Diyeceğim de öyle bir şey olması imkansız. Buraya da tavuk koymayı düşünüyoruz. Kümes çevirip arka tarafta bahçe olacak. Buradan burası o kümes çevireceğiz. Benim kümes gene sabit kalacak tabi. Ağır biraz zaten. Fazla kolay kolay kaldırılmıyor. Bıldırcın kümesinin yerini değiştireceğiz bir de. Gerek kalan zaten bostan olacak. Ekip biçilecek diye tahmin ediliyor, düşünülüyor. Bakalım ne olacak. Yabozların arasında bir tane de bize kuş gelsin. Şimdi kötü oldu ya. Dişinin gitmesi, nereye gittiği bilinmemesi. En sonunda kümese kilidi vurdurtacaklar bunu. Yavrum da bayağı büyümüş. Anası babası olaraktan.
Hadi. Baska demek ki buralarda bir yerde yok. Gir içeri. Kovuş. Gir içeri. Gir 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 gir. Hadi. Gel gel gel. Yavrular da maşallah var. Neyse arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Daha bıldırcınlara da bakacağız. Like atmayı, beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın.